Erkan Petekkaya, Gel Dese Aşk ile bozulan imajını Kırmızı Oda ile düzeltti. Ünlü oyuncu Erkan Petekkaya, Kırmızı Oda dizisinde başarılı performansıyla göz dolduruyor. Oyuncu Sadi karakteri ile hikayeye dahil oldu ve güçlü bir performans sergiledi. Sadi mafya olmasına rağmen hayatına dair bazı detaylar izleyicilerin çok ilgisini çekiyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde de Sadi karakteriyle bir araya yer alan Erkan Petekkaya, karakteri çok iyi canlandırıyor. İzleyicilerden gelen olumlu yorumlar ve yansımalar ile birlikte hikayede Sadi'nin sahneleri de artırıldı. Erkan Petekkaya geçen yıl pandeminin başında Gel Dese Aşk isimli A T V dizisinin başrolünde yer alıyordu. Koronavirüsün ilk çıktığı dönemde ve sette çekilen bir korona şarkısı yüzünden de ciddi eleştiriler almıştı. Gel Dese Aşk dizi setinde koronavirüsün pek de önemsenmediği bu görüntülerle ortaya çıkmış, eleştiriler çığ gibi büyümüş ve Erkan Petekkaya'nın imajı da zarar görmüştü. Bu olaydan tam bir yıl sonra ünlü oyuncu Kırmızı Oda dizisindeki Sadi karakteriyle yeniden izleyicilerin gözüne girdi. Her ne kadar Sadi bir mafya karakteri olsa da oyuncunun performansı, şivesi ve yeteneği dizi hayranlarını memnun etti. Kırmızı Oda'nın reytinglerinde de Erkan Petekkaya etkisi olumlu olarak gözüktü ve daha fazla süre verildi. Gazeteci Birsen Altuntaş, ünlü oyuncunun beş bölüm için diziye girdiğini ama ilgi yüksek olunca da rolünün uzatıldığını duyurdu. Sadi'nin duygusal sahnelerinde Petekkaya'nın karakterin hissiyatını izleyiciye geçirme konusundaki başarısı son dönemde Kırmızı Oda'nın zirvede kalmasını sağlayan önemli etkenlerden birisi oldu.
Ya ay korona korona nereden geldin başıma?
Oy korona korona nereden geldin başıma?
Hayatımdan çıktır git.
Hayatımdan çıktı git.
Ya hayatımdan defol git.
Hayatımdan defol git.
Ya Ayşe teyze, Mehmet abi, Halil abi, Ali abi, Hale Jale tüm mahalle otur oturduğun yerde.
Hale jale tüm mahalle otur oturduğun yerde.
Hale Jale tüm mahalle lütfen otur evinde.
Hale jale tüm mahalle lütfen otur evinde.
Evden çıkma Türkiye, evde otur Türkiye.
Evden çıkma Türkiye, evde otur Türkiye.
Lütfen çıkma Türkiye, lütfen otur Türkiye.
Lütfen çıkma Türkiye, lütfen otur Türkiye.
Yürü.